Ee, siz yokken biz şu anda bayağı bir video denemesi yaptık. Hepsinde de video Evet, son videomuzda çok iyi gidiyordu.
Başarısız çıktı.
Ki zam zamanı aşmışız. Onu fark ettik.
Hatta güle... Evet, bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Herkese güle güle demeden.
Yani güle güle demiyoruz çünkü daha yeni video başladı.
Evet.
Döveceğim seni.
Gel o zaman da hadi. Dur. Evine geliyorum, evine.
Bir dakika, evim bitmedi ki, neyin kafası? Atın kafası değil mi?
Atın kafası. Ben atın, ben atın kafasını koparırım işte.
Dalga geçiyorsun.
Tabii bıçağım yok.
<laughs> Dalga mı geçiyorsun çocuğum sen benimle?
Evet arkadaşlar, şu an biz ev yaptık.
He he, benim evim daha güzel oldu bak.
Hayır, benim evime bak. Daha yapım aşamasında.
Benim evim bitti ki.
Asıl çok güzel. Çatısı bile var.
Ben daha yapacağım. Oho.
Ben ben, ben havuz yaparım.
Canım, bucket'ın var mı? Water bucket.
Hayır.
E o zaman. Water bucket'ın yok, bir de yapacağım diyor. Ama bana tahta lazım. Gidiyorum senin evden biraz alacağım.
Nasıl yani? Aa, benim de şu tahtalardan bitti.
Hop. Bebek kolu.
Al al. İstediğini yap. Abi bahçeme ekti. Aa, şunu ekelim.
<laughs> Canım o çimen. Farkındaysan. Güzel durur.
Evet, güzel dursun.
Aa, ben de burada çim... Aa, arkadaşlar e, Çağan'a çimen dediğim şey grass. Grass.
Dur ben biraz şey yapacağım. Karışım.
Sen canım sen karışım biliyor musun? Çağan yan, benim eve doğru gel.
Geliyorum. Senin eve geliyorum. Evet arkadaşlar. Ee, şu an
Çağan videonun sunucusu sen misin ki hep konuşuyor?
ama yani ne yapayım?
Öf tamam hadi konuş.
Arkadaşlar bu arada
Konuşmasın. <laughs> İnsanı gıcık ediyor.
evet arkadaşlar şunu bakın, şuna bir bakın.
Su.
Ne, ne şimdi bu uçan şey mi? Ne şimdi? Uçan ne şimdi?
Ben nereden bileyim?
Arkadaşlar eğer biliyorsanız bunun ne olduğunu yorumlardan yazın. Ne olur.
<laughs> Bir dakika, bunu mu ya?
Ne olur bunu
Bu platform. Çocuk Growtopia oyuncusu. Bilmiyor.
Bu ne biçim platform?
Abi o bil.
Bunu eklemişsin hemen durmuşsun.
Abi daha evim bayağı yapım aşamasında. Lan çık.
Nerede? Hani hemen bitmişti.
Lan. Sakın kapıyı açma, döverim. Lan bir dakika.
Oo, evimde parti veriyorum.
Ya.
Ne oldu? Evimde parti veriyorum. Ya da evime gidiyorum. Hello. Hello, hello. Tamam, hello.
Oha, adamın maskesine bak. Ninja maskesiyle ne takmış. Sakın sakın kapıyı açma, döverim.
Ne haber lan? Kaç. Evimize giremezsin lan yabancı.
Ben seni göremiyorum.
Adı ne o? Şimdi İngilizce. Dur bu, bu hiçbir şey kıramasın diye ben şöyle bir altına blok ekleyeceğim.
Öf, kıracak ha.
Aa, eklemiş misin sen?
Hadi gel. O
Dur ben eve gidiyorum. Nerede nerede?
<laughs> ya.
Adamla dalga geçiyorum.
Arkadaşlar ha?
Bana biraz şey versene bana. Hani şu kağıt dediğin şeyden var mı? Aa bir tane aa.
Kalmadı.
O zaman nasıl, nereden buldun?
Vallahi benim eski Word'den buldum.
Ne ayar şimdi ne olsa vallahi oha.
Ya ya. Arıyor.
Benim evim böyle.
Sorduk mu ya? <laughs> Çağan'ın evine.
Acaba çatısını çimenle mi yaptı? Hmm.
Sen ne garip bir çocukmuşsun abi. Arkadaşlar hadi Çağan'ın evine gidelim. dört dakika olmuş Çağan orada.
Hmm.
Ben senin eve gider.
Ne?
<laughs> Şu yapacağım surata güleceksin.
Ben de dans edeceğim. Nasıl yaptığını biliyorum.
<laughs>
Lan.
Suratım ama çok komik. Lan.
Aa, ne yapıyorsun?
Can sıkıntısı.
Ya yapma.
<laughs>
En azından istediğin olmadı.
Kanka sana arka kapı yapayım mı?
Hayır hayır, acil, acil çıkış kapısı istemiyorum.
Abi, acil çıkış kapısı mı dedim? Arka kapı dedim. Çocuk hiçbir şey anlamıyor yemin ediyorum. Bak sana arka kapı.
İstemiyorum arka kapı. Arka bahçe olur. Ondan olsa
Arka bahçenin kapısı zaten. Neyin kafa? Neyin kafa? <laughs> Diyorum neyin kafası?
Ben bahçeye çıkıyorum.
Seni döveceğim çocuk, bir sus. <laughs>
Oo. Hadi ben şimdi gidiyorum senin eve.
Ya.
Çay içeceğim ya.
Ya benim evde çay mı var lan?
Komşuluğa. Tak tak tak.
Git. Ben evin dışındayım zaten.
Ulan evin kapısını açık unutmuşsun. Neyin kapısı bu ya? Evin kapısını açık unuttun.
Atın kafası.
Evet. Evet, evin kapısını açık unutmuş, kahveleri içebilirim. Ben şöyle iç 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 iç.
Ya.
<laughs> Çağan bizim ayakkabı bu.
Olamaz. Olamaz, beni gördü.
Bizim ayakkabı bulmamız lazım değil mi?
Aynen çıplak çıplak geziyor.
Hayır çıplak değiliz ki abi. Yani tişörtümüz var.
Ben
Sen çıplak geziyorsun abi. Senin saçın bile yok.
ben
Gel. Gel toş ya.
ama çorabım yok. Aa, o benim.
Abi.
Kaç evden kaç. Komşu beni gördü.
<laughs> Çağan.
Çaldığını öğrendim.
Bak ne yapacağız biliyor musun? elli gemimiz oldu mu? Çağan'ın kırk beş gemi var. Şu an oyuna görebiliyorum. Ee, senin kırk beş gemin var.
Evet, ne olmuş? Ne olmuş? Kıskandın mı?
Canım. O gemleri e, elli yaptığımızda şöyle bir şey alacağız. Bak göstereyim dur.
Worldlock.
<laughs> Abi
Biricik saçını çalacağım.
ne yapıyorsun lan? Bak World ne kadar göstereyim mi sana?
Ben.
iki bin.
Ama ben şunu Worldlock'tan alırım.
Abi <laughs> seni döveceğim.
Gel gel gel. Gel ben, ben seni döveyim bak. Dövüyorum.
Ben bir video izleyeceğim bekle.
Aa, ne haber ne haber? Hop hop hop.
Arkadaşlar bak ben gem kazanacağım şimdi. Bu, bu videoyu izleyerek gem kazanacağım.
Gel.
Tabii sen izleyemezsin.
İzliyorum bak.
Hayır sen kendin kazanamazsın. Aa ben çıktım.
İzliyorum. Gördün mü bak izliyorum.
Ben seni görebiliyorum.
Ne kadar oldu? otuz dört.
otuz tövbe. Kaç gem kazandım acaba merak ediyorum.
otuz dört.
Hayır abi otuz dört zaten. Aa çıkıyorum. Şimdi kaç gem aldığımı gösterecek. Acaba senden fazla mı gem olacak?
Bilmiyorum. Orada en çok kaç tane alabiliyoruz?
Gem.
Gel. Hı?
Sınırsız.
Oh baby.
Çocuk ağzını bozma. Oha World olmuş.
Ne?
World olmuş.
Kesinlikle yalan.
Kes.
Aa, en sonunda oldu bunlar.
Evet. Kesinlikle yalan söyledim sana.
Yalan söylediğim belli. Suratından belli.
He benim suratım mı var abi?
O zaman şu an kanardı.
Suratım olmasa şu an etim gözükürdü. Yüzdeki etim. Ve çok iri.
O zaman sana birisi yumruk atınca hemen kanardı.
Hayır. Delinirdi. Oha otuz iki gem almışım.
Bakayım.
Bak. Bir dakika.
otuz iki mi?
Evet. otuz iki gem almışım. Şimdi altmış altmış altı.
Hmm.
otuz bir.
Worldlock alabilirsin.
Ben sakın benim düşündüğüm şeyi yap.
Abi ben nereden World alayım lan? Yok söylemeyeceğim.
Aa, canım.
Ben paramı yüz yapacağım. Paramı yüz yapacağım. Kesinlikle paramı yüz yapacağım.
Ben arka bahçeye bir şeyler ekip duracağım.
Ben paramı yüz yapacağım.
Çalıntı şeyler.
Canım ben paramı yüz yapacağım şimdi. Gör. Şimdi değil de yani bir iki video izledikten sonra.
Video, video, video. Video, video. Dur, video bitti mi?
Canım dokuz...
Video.
Hayır. Hala devam ediyor.
Arkadaşlar bu arada çok zamansız bitirmişiz videoyu.
Evet.
Bitirdik bile demedi.
Video bitmedi ki, neyin kafa?
Hayır hayır. Es az önce.
Oha. Lan sen neredesin?
Ben buradayım buradayım.
Aa ben çıkıyorum. Sen de çıkıyorsun lan.
Ben çıkmadım. Ç- çıktım çıktım.
Ha, ben de ben de çıkmıyorum. Za ben çıkmadım. Ama kıramıyorum da bir şey.
Ben burada kaldım. Kıramıyorum. Bende de öyle olmuştu. Ben koyamadım.
Respawn yapabiliyor muyum? Evet kesinlikle bug'a girdim.
Aa, ben, ben şimdi oldum.
on dakika olmuş şu an. beş, beş ya da dört dakikamız kaldı. Aa ben de çıkıyorum. Ben de çıktım.
Biraz
Can hemen oraya toprak koy. Hemen. Ha, lan benim üstüme. Ya altı gem kazanmışım ya. Sen kaplı kalsın o. Ben biraz daha gem kazanıp geleceğim.
Aa, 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 burası,
Sen eğlen. Sen eğlen. Ben.
Bana emanet.
Evet burası sana.
Tam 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 tam
Ben gem kazanıyorum. Can. Ben ne yapacağım biliyor musun?
Tam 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 tam.
Şimdi ben yüz gem biriktirip hem e, seed pack alacağım. Small seed pack alacağım. Hem de
Ya sen bu videoları nasıl yapıyorsun? Ben de biraz
sen de mi yapacaksın?
Hı?
İndiririm sana.
Ne? Neyi indirdik?
Yaparız. Tamam bekle.
Tamam tamam.
Dur video bitecek birazdan Çağan.
O zaman yavaş yavaş bitirelim diyorum.
Ben burada kaldım.
Nerede kaldın?
Sen donmuşsun.
Ben donmadım ki.
Ben seni ben, ben seni görüyorum.
Şu an ağacın tepesinde. Ben seni ben seni görmüyorum. Ve donmadım.
Ne güzel.
Ben şu an gidiyorum.
Allah.
Kırmaya çalış ki.
Dur bir dakika. Oo ya yedi gem almışım, lanet olsun.
Ben ben seni görüyorum.
Tamam ben de seni görüyorum.
Bir, bir şeyi kırmaya çalış.
Bir dakika ya dur bir şey alacağım.
Tamam.
Keşke zenci olsa.
Seni döveceğim çocuk. O M G G G G G G G bak neler aldım.
Oyunda. Aa çocuk. Bir tane çocuk geldi.
Bak ne aldım.
Oo çocuklar geliyor. Başka işte.
<laughs>
He. Sen elbise giyiyorsun.
Kedi buldum.
Elbise kazandım. Çağan baksa sana saç vereyim hadi.
Kedi buldum ya.
Saç ver saç. Saç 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 saç.
Kedi buldum.
Ama Çağan kız saçı değil, illa utanma gerek yok. <laughs> Tamam hadi gülmeyeceğim. Hadi giy. <laughs> Lan çocuk her şeyimi kırdı lan. Burası benim bahçem.
Drop. Drop. Dropladım şu an. Kız saçını istemiyorum. Ve onu görmeliyim.
Çağan dilenelim mi?
Yoksa bana...
Dilenelim mi? Start'a gidip dilenelim mi? Dilenelim bence.
Nasıl yani? Start'a mı geleceğiz?
Dur bekle, çıkma. Gir, gir bir, gir bir.
Girdim.
Üstündekileri çıkar.
Tamam. Neden?
Çıkar bir.
Dur. Şöyle şuraya tekrar koyayım.
Çekil az bir. Şimdi koy. Tamam şimdi üstündekileri çıkar. Şimdi start'a gidiyoruz hadi.
Stop.
Start yazan yer var. Hayır yazmayacaksın. Bak şurada yazıyor. Şu mor yer en altta. Olmazsa da start. Beni bekle.
Aa, sen neredesin?
Beni bekle.
Şu, şu an ben seni göremiyorum. Oo ben çıktım. Şu an seni hiç göremiyorum.
Oha seksen people var.
Sen neredesin şu an? Ben birisinin peşine mi takıldım? Neredesin?
Çağan bir dakika bekle. Başla diye gir. Baş, başla di.
Basla diye. Var mı burada hiç? Arayayım ben.
Yok ki sen yazacaksın.
Ha. Bas. Neydi?
Başla di.
Hmm, bak.
Oo, oo, oo. Videoyu kapatıyoruz arkadaşlar. Üzgünüm neredeyse e, e, zaman limiti de